Günaydın.
Günaydın.
Bu çok güzel.
Dün gelen pakette bu vardı işte.
Kim arıyor?
İşle ilgili.
Her yerde beni arıyormuşsun Baran.
Çok uzun sürmez. Bulurum.
Arayan Mevlasını da bulur, belasını da. Bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Bizim adamlar küçük bir yara açmışlar. O kadar da tembihliyorum. Ama sen gidince canları sıkılmış. Neyse. Ben yakında kolonyamı falan da alacağım, seni ziyarete geleceğim.
Nerede sende o cesaret? Ama merak etme, görüşeceğiz. En yakın zamanda yine ben bizzat geleceğim ziyaretine.
Dünden beri sabretmeye çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Mümkün değil. Buraya kadar Baran. Ben artık dayanamıyorum. Bu savaş bir an önce bitmeli.
Haklısın. Bence de. Hatta ben bitireceğim.
Nasıl ve ne zaman acaba? Çünkü benim ödüm kopuyor. Nefes alamıyorum. Sen her bir yere gittiğinde seni son kez mi göreceğim acaba kaygısıyla ben yaşayamıyorum artık.
Ne olması gerekiyorsa oluyor Dilan.
Sen bu kadar rahatsan problem yok demek yani. Yaşayacak olan yaşar. Ölecek olan ölür. Hayat bir şekilde akar devam eder. Öyle mi? Bunu niye aldın o zaman? Belki hiç göremeyeceksin çocuğunu. Hiç uğraşmasaydın.
Ben bu durumdan çok mu memnunum Dilan? Sevdiklerime zarar gelecek endişesiyle yaşamak. Bunu önlemeye çalışmak öyle uzaktan görüldüğü gibi kolay mı sanıyorsun? Değil maalesef. Ya yanlış bir şey yaparsam, ya birine zarar gelirse diye düşünmekte kafayı yiyeceğim. Ama yine de dik durmak zorundayım. Ayakta kalmak zorundayım. Ailemi, sevdiklerimi korumak zorundayım.
Ben hiçbir şeye uzaktan bakmıyorum Baran. Ne kadar zor olduğunu biliyorum. Seni anlıyorum. Yardım etmeye çalışıyorum. Ama bunun başka bir yolu olmalı. Yani olmuyor böyle işte, görüyorsun.
Tamam. Sen başka bir yol düşün o zaman. Böyle beklerken ailemizden önce kim zarar görecek onu da düşün ama, tamam mı? Çünkü bu adam durmayacak. Eğer ben onu bulmazsam ailemize zarar vermeye devam edecek Dilan. Ben ne yapıyorsam ailemizi korumak için yapıyorum. Efendim baba.
Oğlum Nadir Şeyhanlı konağa geldi.
Ne işi varmış böyle habersiz?
Konuşmak istiyormuş.
Tamam, geliyorum.
Ne olmuş?
Nadir Şeyhanlı konağa gelmiş. Benimle konuşmak istiyormuş. Ben gidiyorum. Sen burada kal, sakın kalkma.
Oğlum Harun, 3 günlük dünya. Açıl artık. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Yok ben konuşacağım ya. Kural mural da neymiş? Hem kim koymuş ki o kuralı acaba? Harun.
Yasmin. Sana bir şey söyleyecektim ben.
Ben de. Benim de söyleyeceklerim var.
Beklese miydim acaba? Aman canım, yine nohut mercimek diyecekti belki de.
Ay inanmıyorum. Bebek geliyor.
Ya gelmese.
Ne demek gelmese?
Yani tam şimdi mi buldum anasında?
Ya herhalde Harun.
Ya biraz daha bekleseydi keşke ya.
Ya Harun saçmalama, bebek geliyor diyorum. Hadi çabuk.
Ya bir 5 dakika daha bekleyemedim yiyem ben.
Çabuk.
Amca oluyorum amca. Getir. Yürü hadi yürü.